Ishaani artık gerçeği her an Arvi'ye söyleyebilir. Buradan hemen gitmeliyim.
Neler oluyor burada? Ben anlamıyorum. Ishaani niçin yapıyor bunu?
Ben artık bir şey anlamıyorum.
Bunu yapamayacağını biliyorum. Çünkü beni evinden atamayan bir adam kalbinden nasıl atabilir?
Bir şey demeyeceğini biliyordum. Beni kendi evinden bile kovamayan bir insan kalbinden nasıl kovar ki? Biliyorum Ranveer. Hala beni sevdiğini çok iyi biliyorum. Öyleyse neden korkuyorsun? Herkesin önünde evlendik. O halde neden bana sahip çıkmıyorsun? Ranveer, bana her şeyi anlat. Biliyorum. Hala burada seninle birlikte yaşamamı istiyorsun. Yanında olmamı istiyorsun. Neden çekiniyorsun ki? Lütfen Ranveer, bana içinden geçenleri söyle. Lütfen.
Bunu neden yapıyorsun? Ha? Neden kendini küçük düşürüyorsun? Neden ikimizi de zor durumda bırakıyorsun? Yaşadığımız bütün ilişkilerin bir ömür boyu sürmesi gerekmez. Zamanı gelince bazı bağlarımızı koparıp atmalıyız. Ishaani, bizim evliliğimiz artık bitti. Beni terk ettin. Neden bunu yaptığını anlayamıyorum. Konuşsana. Ben senden uzaklaşmaya çalıştıkça sen bana geri dönüyorsun. Evet, beraber olmaya karar vermiştik. Ama bizim şu anki durumda ayrı kalmamız gerekiyor. Ben sana aşık olduğum zaman senin hiçbir zaman benim olmayacağını biliyordum. Çünkü sen patronumun kızıydın. Bense şoförünüzün oğluydum. Sadece maddi olarak değil, statü olarak da biz çok farklıydık. Ve bu bahsettiğim farklılıklar bize engel oldu. Benim aşkım tek taraflıydı. Bir gün benim olabileceğini hiç düşünmemiştim. Kaderlerimiz bizi farklı yerlere sürükledi ve biz evlendik. Mutluydum. Dünyanın en şanslı adamı olduğumu düşünmüştüm. Dünyalar benim olmuştu ve sahip olduğum her şeyi sana vermek istiyordum. Ben sadık bir dostum. Konu aşk olmaya geldiğinde kaderim bana bir oyun oynadı. Beni kandırdın ve sana olan güvenimi yıktın. Ben senden nefret ederken bana aşık olduğunu söyledin. Senin aşkınla fark ettim ki seni senden nefret bile edemeyecek kadar çok seviyordum. Ben böyle hissetmeye başladığımda hayatım sen olmuştun. Ama sen benden nefret ediyordun. Neler yaşadığımı biliyor musun sen? Gecelerce uyuyamadım. Seni o kadar çok bekledim ki. Ama sen bunları anlamazsın. Sadece insanların hayatını mahvedersin. Benimle oyun oynamana nasıl izin verdiğimi bilmiyorum.
Ranveer.
Yeter artık. Seni dinlemekten yoruldum Ishaani. Artık aldığım bu kararı yerine getirmek istiyorum. Verdiğim sözün arkasında durup Ritika ile evleneceğim Ishaani.
Aman tanrım, Arvi hakikati söylemesi için onu köşeye sıkıştırıyor. Umarım Ishaani Ranveer'e her şeyi anlatmaz.
Ben bugün Ritika ile evleneceğim. Hayatımı yoluna koymaya çalışıyorum. Lütfen. Hayatıma bir daha asla girme. Tekrar hayatıma girmek istiyorsun. Ama ben artık hayatından çıkmanı istiyorum. Rica ediyorum. Lütfen git. Boşanma kağıdını imzaladığımıza göre seninle hiçbir bağımız kalmadı. Artık benim karım değilsin.
Aranızda hiçbir bağ kalmadığını kim söyledi?
Aman tanrım. Ishaani'nin müstakbel kocası gelmiş. İki gelinle iki damat da burada.
Sana Ishaani ile boşandığınızı kim söyledi? Siz boşanmadınız. Ishaani senin karındır. Bu yüzden Ritika ile evlenemezsin.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen?
Burası mahkeme değil. Ve sen de hakim değilsin. Ama ben bir avukatım. Elimde kanıt olmadan hiçbir şey söyleyemem. İşte evli olduğunuzun kanıtı. Boşanma evrağınız. Ishaani'nin imzaladığını söylemiştin değil mi? Ama imzalamamış. Bak şuna. Bir tek senin imzan var. Burada Ishaani'nin parmak izi bile yok. Sakin ol abi. Hepsini tek tek kontrol et. Her şeyden emin ol. Avukatlarına da gösterebilirsin tabii. Boşanmak için yaptığım başvuru reddedildi. Çünkü Ishaani'nin imzası yoktu.
Yani aslında siz yasal olarak Ishaani ile hala evlisiniz. Ritika ile birlikte yaşıyorsun ama aslında Ishaani senin karın. Bir avukat olarak sana tavsiyem şu Arvi. Ishaani buradayken başka bir evliliği düşünme. Yoksa tutuklanırsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.